Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Steam'e Kule Savunma Oyunları indirimi geldi. Yani Tower Defense indirimi geldi. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Hemen hazırsanız bu indirim, bu etkinlik bize ne veriyor ona bakalım. Hemen mağaza, puan dükkanı diyorum. Ve bu kısımda 3 adet gördüğünüz üzere şey veriyor. Kule savunması, kafatası patlaması, ileri marş adında 3 adet şey veriyor. Bir tanesi hareketli profil. Yani başka da yok. Hareketli avatar yani kısadan ise. Bir tane kafatası patlaması adında garip bir şeyimiz var. Ve sıradaki ve son eşyamız olan avatar çerçevesi yani ileri marşı alalım. Hemen aşağı iniyorum. Ücretsiz kısımdan tıklıyorum ve alıyorum. Ve başka da bir şey kalmadı dostlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Ama ondan önce katılan dostlarımıza bence bir teşekkür edelim.